Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Yağmurlu ve soğuk bir pazar günü köye geldim. Tavukların yanına. Ee, gelir gelmez ilk işim bugün çıkımı olacak ilk gürkümüzün yanına inmek oldu. Ee, şöyle hafifçe baktım arkadaşlar. Civciv sesi geliyor çok şükür. Civcivler birkaç tanesi kabuğu kırmış. Henüz çıkan yok. Akşama doğru tekrar bakacağım. O zaman e, çekimini de yaparım. Size gösteririm. Her taraf çamur gördüğünüz gibi. İşte yağmurlu havanın da böyle bir özelliği var. Tabii ki Rabbim yine yağmursuz bırakmasın. Hayvanları yağmurda dışarı salmadık. Hasta oluyorlar. Kümesimize bakalım. Hayvanlar ne durumda? Hemen çıkmak isteyeceklerdir. Oo babam. Naylon gelmiş. Arkadaşlar tavuklarımızı salmıştık dışarıya. Hint tavuklarımızı. Ay maşallah maşallah size. Şu en beğendiğim tavuğum. Küllü kar yağdı olan. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok inatçı bir tavuk. Diğerleri de gayet güzel. Hint grubunu görüyorsunuz. Çok şükür kavga eden yok. Zaten biri baskın olunca e, diğerleri. Ne oldu kızım, yumurtlayacak mısın sen? Hay yerim ben seni, yerim. Biri baskın çıkınca diğerleri dövüşü bırakıyor. Genelde böyleler. İyi ki de öyle. Bırakmayan da oluyor. O zaman kafa göz patlıyor zaten. Burada yumurtamız var mı? İki yumurtamız var arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bu aralar yumurta verimi azaldı. on, dokuz, on, on bir yumurta vardı. Şu anda günde altı yediye düştü. İki yumurta petekte vardı. iki burada dört. Bir bu beş. Bakalım burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şu an beş yumurta var. Büyük ihtimalle iki yumurta daha olur akşama kadar. Yine bugünü yedi yumurtayla kapatırız. Hayvanlar büyüdüğü için... Ay dur kızım dur dur. Dışarı alışkınlar. Dışarı çıkmak istiyorlar tabii. Hayvanlar büyüdüğü için artık yumurta yemine de başladım. Şu yemlikte yumurta yemi var arkadaşlar. Şurada da babam buraya mısır koymuş sadece. Ben normalde buğdayla mısırı karışık veriyorum. Mavici grubumuz. Oo, bu horozumuz biraz daha büyümüş. Arkadaşlar burası biraz kirli ama yapacak bir şey yok. İşte geldikçe temizliyorum. Tabii ki daha temiz olsa daha güzel olur. Eleştirenler olacaktır. Mavicilere bakın, hepsi bir araya toplandı. Gerçi geride de var ama. Bakalım üç tanesi geride. Mavicileri çok seviyorum. Hem güzel yumurtluyorlar. Hem de kolay kolay hasta olmuyorlar.
Şurada bir tane horozumuz var. Bu arada o kafası açık olan kafası açık olan yavruyu teslim ettim az önce arkadaşa. Yani emanet hayvan da biraz insanda baskı oluşturuyor. Dur kızım. Arkadaşlar burada pek şu an sesim duyulmaz diye tahmin ediyorum. Elimden geldiğince yüksek sesle konuşuyorum. Bu iki horoz bir ferik vardı. Arkadaştan civciv olarak almıştım. Horozun biri şu benim oldu. Kirli olan gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Bu da çok güzel. Bu benim oldu. Bir de onun kız kardeşi Feri'miz var. Bu da benim. Diğerini teslim ettik. Sağ salim. Ötmeye başladı. Teslim ettik. Şimdi arkadaşlar babam şöyle soğuk olmasın diye naylon çakmış buraya. Genel olarak iyi. Çok aşırı soğuk olmuyor kümesimiz. Tamam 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 kızım tamam. Kümesimiz çok soğuk olmuyor arkadaşlar. Genel olarak iyi. Yumurtalarımız var burada. Birikmiş yumurtalar. Güzel. İhtiyacımızı karşılar. Bak bak bak. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Çok güzeller ya. Hepsi çok güzel. Seviyorum bunları. Hepsinin yeri ayrı. Gönül ister ki daha fazla besleyelim ama arkadaşlar bu şartlar altında sayıyı çok tutmamakta fayda var. Şimdi horozlarımıza bakalım. Kapalı olan horozlarımıza. Geçen hafta yine mavi sprey sıkmıştık. Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi horozlarımıza bakalım. Geçen hafta yine mavi sprey sıkmıştık bunlara. Oo, çok güzel. Çok güzel maşallah. Arkadaşlar tamamen düzelmiş. Hayvanımızın yüzü kıpkırmızı. Ee, bu biraz yıpranmıştı. Ama çok şükür herhangi bir sorun yok. Tamamen düzelmiş. Bundan sonrasında zaten e, artık bir yere gitmiyorum. Bunu çok seviyorum. Bu oğlumun horozu. Bunun da yumurtaları var. Bugün çıkan, bugün çıkacak olan civcivlerin içinde, yumurtaların içinde. Bunun da yumurtaları var. O tüyleri de gelmeye başlamış. Şimdi diğerlerine bakalım arkadaşlar. O mavi sprey, o beyaz tüylerde hala kalmış, görüyorsunuz. Siyahlık gibi duruyor. Ama hayvanın sağlığı son derece iyi, yerinde. Suları taze, yemi var. Bu biraz zayıf diye diğerlerine göre şu yemle e, yumurta tavuğu piliç gelişim yemi de koydum. Diğer tarafta da buğday ve kırık mısır var. Şimdi diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Yağmur var. Her taraf çamur. Hayvanlar kapalı zaten. Çok sorun olmaz.
Diğer horozumuza bakalım. üç numara dediğimizde ay maşallah. Arkadaşlar hepsi çok güzel. Yani hepsinin durumu gayet iyi. Ee, yüzleri kıpkırmızı gördüğünüz gibi. Hafif yine geçen haftadan kalma ibik bölümünde e, mavi sprey izi var. Ama çok güzeller. Herhangi bir yara, beyazlık, çizik vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu da beni mutlu etti doğrusu. Şimdi diğer tarafa geçelim. E, kapattığımız yavrumuza bakalım. Arkadaşlar kapalı yavrumuz da burada. E, bu da çok güzel. Bakalım yemi suyu var mı? Çok fazla yem doldurmuyorum artık. Çünkü sürekli yere döküyorlar. E, burada anlaşılmaz ama talaşın içi yem dolu. Sularının taze olmasına dikkat ediyoruz. Şu an suları da taze, güzel. Bu horozumuz o taş taş vermeye başlamış. Görüyorsunuz. Bu da taşlı bir horoz olacak anladığım kadarıyla. Kuyruğu da uzun. Yere değen kuyruklu horozlardan olacak. Zaten bunun babası e, kart horozdu. Onlar genelde uzun kuyruklu horozlar. Geçen çekimimizde biraz şöyle ağzını açıp kapatıyordu. Sanki boğazında bir şey var gibi. Şu an o da yok. Arkadaşlar yavaş yavaş tüyü, tüyü de değiştirmeye başlamış. Şöyle içeriye gireyim. Burası biraz dar. Geçişi dar yaptık. İçeriye girip bakalım. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Dur. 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 Evet. Kafasındaki tüyler çıkma, değişmeye başlamış. Arkadaşlar bu da çok güzel. <laughs> Bakalım bundan da umutluyuz. Boylu poslu güzel bir hayvan olacak. Sen horoz mu oldun artık? Sen horoz mu oldun oğlum? Burada biraz naylon olduğu için yansıma var. Ne kadar dikkat etsem de çok güzel bir çekim olmuyor arkadaşlar. Bu horozumuz da böyle. Şekli, rengi, tipi gayet güzel. Sadece küçükken kavga etmişti. Kafasının yan tarafı hafif açılmıştı. Şöyle içsem belki daha güzel çıkar. Evet, evet, evet. En güzel çekimi bulduk herhalde. Kafasının yan tarafı açılmıştı ama tamamen değil. Yani üstü tamamen açık değil. Sorun olacağını sanmıyorum. Zaten yorumlarda da arkadaşlar hep öyle söylemişler. Sorun olmaz demişler. Baksanıza. Bunun yanına tavuk koysam mı arkadaşlar? Ee, erkenden tavuk koyunca da gelişimi durabilir diye korkuyorum. Belki şöyle beş on dakika bir genç ferik bırakıp daha sonra alabiliriz. Sürekli bırakma değil de biraz daha erkekleşir, daha iyi olur. Oğlum, aslan oğlum benim. Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel maşallah.
Oo arkadaşlar, yan taraftan birbirini görüyor bunlar. İşte bu sıkıntı. Ben orayı kapatmıştım aslında. Görmemesi lazım. Daha önce burada bir horozumuz, kart horozumuz kafes dövüşü yaptı. Bakın kanı görüyorsunuz. Maalesef. Buradan birbirine vurdular. Ben görmesinler diye bunu kapattım ama şu taraftan oraya da bir önlem almamız lazım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim, diğer horozlarımıza. Şimdi diğer horozlarımıza bakalım arkadaşlar. Çok çamur burası. Her tarafa da e, taş döşeyemedim. Belli yerleri yaptık da. Şöyle düşmeden dikkatlice gidelim. Bu da perşembeli dediğimiz horozumuz. Bu arada yumurtlamayan, hani yer arayan tavuklarımızdan bir iki tanesi buraya alışmış. Babam söyledi. Çıkıp buraya yumurtluyorlarmış. O da ilginç. Ha, arkadaşlar bakın. Sıkıntılı bir durum. Bu köşeden şuradan yağmur almış, sızıntı almış içeriye. Bu tahtayı çürütür. Görüyor musunuz? Buna artık bir çözüm bulmam lazım. İç kısımlarda var mı? Oralarda yok. Herhalde şimdilik sadece burada. Buna bir çözüm düşüneceğiz arkadaşlar. Artık silikon mu sıkarız, ne yaparız ama. Ha, şuradan gelmiş. Ta yukarıdan gelmiş. Neyse. Şimdilik böyle dursun bakalım. Oo, horozumuz çok güzel. Maşallah. Arkadaşlar bunda zaten bir şey yoktu. Herhangi bir çizik vesaire. Ee, bu da çok güzel olmuş. Yalnız şu yukarıdan, bakın sacdan şuradan gelen su köşeden akmış ve burayı ıslatmış. Görüyor musunuz? Tam şuradan akıyor. Bu sıkıntı. Ben buraya civciv alacaktım. İşte bu iş sıkıntı. Böyle sulu yerde, ıslak yerde civciv olmaz. Çok güzel arkadaşlar. Bunu beğeniyorum. E inşallah bu da ileride damızlık horozlarımızdan biri olur. Seneye artık. Bu sene daha yavru almam. Seneye olur. Bunun çok hoş bir rengi var. Kapatalım kümesimizi. Diğer horozumuza geçelim. Asi dediğimiz horoz. Şu ana kadar baktığımız horozlar içerisinde en iyi olduğunu düşündüğüm bu. El olarak. Dayanıklık olarak. Aslan oğlum aslan, gel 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 gel. Bakar mısın? Bakar mısın oyuna? Oyuna bakar mısın sen? Gel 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 gel. Maşallah arkadaşlar, bu da çok güzel. Bunda hiçbir sıkıntısı yok. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel gel. Sevdir kendini gel. Gel.
Gel. Gel Asi gel. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bunda e, neredeyse hiç yara yoktu. Yani on beş yirmi dakika baktık hayvana. Hiçbir şey yoktu bunda. E, eli de güzel. Aynı zamanda kendini de korumuş. Güzel bir hayvan. Şu anda o on aylık, on buçuk aylık ilk üç yavru içinde gözdemiz bu. Asi. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel hadi gel. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Bir yandan tutup bir yandan telefonu tutup da çekim yap. E, hayvanla oynayamıyorum. Gel, gel, gel. Bakar mısın? Bakar mısın oyuna? Gel. İşte ben bunu seviyorum arkadaşlar. Horozlarda bu özelliği seviyorum. Hint horozlarında insana yaklaşmaları, kendini sevdirmeleri. Bunu da kapatalım. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi geçelim gürkümüze. Arkadaşlar az önce bakmıştım. Ee, kuş, kuş diyorum ya. Kuş nereden çıktı? Civciv sesi geliyordu. Şimdi beraber bakalım. Videoda duyabilir misiniz bilmiyorum ama. Hafifçe bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Az bir aç kızım. Az bir aç bakayım. Aç şunu aç. Gelelim seni bir gelelim gelelim. Oo arkadaşlar çıkıyor. Çıkıyor. Bir tanesi çıkmak üzere. Tamam yat hadi yat. Bir tanesi çıkmak üzere. Bayağı kırmış. Ee, bir iki tanesi de yumurtayı çatlatmış. Tahminen akşama doğru iki üç saat sonra e, bunda iki üç civciv çıkmış olur. Yarın akşama kadar da diğer çıkımlar tamamlanır. Fazla rahatsız etmeyelim hayvanımızı. Birazdan buraya şöyle bir çuval getiririm. Temiz bir çuval. Üzerine civciv yemini, yemliğini ve suluğunu koyarım. Hazır olur. Bunu da böyle kapatalım arkadaşlar. Bunu da böyle kapattık. Geçelim diğer tarafa. Arkadaşlar bu gürkümüz, ikinci gürkümüz. on beş yumurtayla yatırmıştık geçen hafta. Hatırlarsınız. Tamam. Tamam ya. Tamam. on beş yumurtayla yatırmıştık. Ee, bu hayvan üç yumurtayı buradan atmış peteğin içinden. Bir tanesini de kırmış ve yumurtanın sarısını, o sıvısını diğer yumurtaların üzerine sürmüş. Şimdi neden yapabilir? Ee, onu düşünüyorum. Farklı seçenekler var. Aklıma gelen bir seçenek, hayvan on beş yumurtayı kapatamamış olabilir. İri bir hayvan ama çevirememiş olabilir. O yüzden e, azaltmış olabilir. Daha önce dokuz yumurta çıkartmıştım ben bununla. Ee, başka belki çok nadir de olsa boş yumurtayı sezip onları atmış olabilir. Diğer bir seçenek de bu.
E, aklıma bunlar geliyor arkadaşlar. Ya çeviremedi diyorum ya da e, bunları boş olduğunu anlayıp attı. Bir üçüncü seçenek de pek ihtimal vermesem de yanlışlıkla düşmüş de olabilir. Bilemiyorum. Benim aklıma gelenler bunlar. Siz yine farklı düşünceleriniz varsa paylaşın. Merak ettim, dayanamayacağım. Yumurtalara bakmak istiyorum. O yumurtalarımız sıcak. Bir bakalım, bakalım o. Bakalım. Kaç tane? üç, altı, dokuz, on, on bir. on bir yumurta var. Yumurtaların arkadaşlar yumurtaların tamamı da sıcak. Hayırlısı diyelim, nasip diyelim. Yani on beş yumurta olmasın, on bir olsun. Ama sağlıklı bir şekilde çıksın, büyüsün. Şu an yumurtalara baktık. Hepsi de sıcak arkadaşlar. Bir sıkıntı görülmüyor. Tamam kızım, tamam. Biz ayrılıyoruz buradan. Şu tarafta, evet, burası artık boş. Ee, burada kafası açık olan küllü yavrumuz vardı. Bugün arkadaşa teslim ettim onu, çok şükür. Emaneti sağ salim verdik. Burası boş. Ee, zamanla buraya civciv alabilirim. Biraz büyümüş civciv ya da e, horozlardan birini ayırmak gerekebilirse buraya ayırabilirim. Ya da hasta hayvanı karantinaya alabiliriz. Bir tane boş yerimiz olsun. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız böyle. Mandalinamızı bir kez daha göstereyim. Sadece uç kısımları kaldı. Bunlar da güzel. Bir tane alalım beraber. Bakalım nasılmış. Oo, düşeceğim burada. Çamurda. Şöyle arkadaşlar bir tane seçip alalım. Bir tanesini aldık. Buralar kaygan olduğu için düşme tehlikesi var. O yüzden pek çekemiyorum. Arkadaşlar artık bunun toplanması lazım. Hava soğudu. E, suyunu çekmeye başlamış bunlar. Şu anda güzel de. Artık bunların toplanması lazım. Birazdan toplarım. Her şey çok güzel. Her şey olması gerektiği gibi, sadece şu kümesimizde sızıntı var. Ee, inşallah ona da bir çözüm düşünürüz. Bilmiyorum ne yapacağım ama tekrar mı çakarım? Bir çözüm bulmamız lazım. Orada civciv olmaz. Arkadaşlar seramızı da gösterelim. Ee, marullarımız güzel yetişiyor. Daha fazlaydı ama aralardan aldıkları için bizimkiler biraz seyrekleşmiş. Ama yine de ihtiyacı görür. Evet arkadaşlar, video çekimimizi burada bitirelim. Ee, birkaç saat sonra inşallah tekrar bakacağım civcivlere, ilk gürkümüze. Büyük ihtimalle e, iki ya da üç civcivimiz çıkmış olur. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.